Sayın Genel Başkanım, Parti Meclis üyelerim, efendim 9 Eylül bildirisini okumak üzere Parti Meclisimizin en genç üyesi Ezgi Akar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bugün bir kuruluş yıldönümüdür. Bugün bir kurtuluş yıldönümüdür. Bugün Türkiye tarihinde bir dönüm noktasıdır. Bugün 9 Eylül. Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük iki eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda kritik öneme sahip İzmir'in 92. Kurtuluş, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 91. Kuruluş yıldönümüdür. 9 Eylül demek sadece bir siyasi partinin kuruluş günü demek değildir. Büyük bir savaşın ortasında dahi meclisli bir yapıyı yaşatan iradenin milli egemenliğe yansımasıdır 9 Eylül. Türkiye'de yaşayan ve cephede omuz omuza vuruşan herkesin cephe ardında da ortak temsil edildiği sürecin işaretidir 9 Eylül. Tebaadan yurttaşlığa, feodal kurumlarda muasır medeniyetler seviyesinin üstünü hedefleyen ülkeye giden yolun taşlarının örüldüğü gündür bugün. 9 Eylül yalnızca İzmir'den denize dökülmenin hikayesi değildir. Dünyadaki tüm mazlum halklara örnek olmuş bir devrimin de hikayesidir. Ulaşımdan sanata, kültürden eğitime, kadınların siyasette, iş yaşamında var olmasından, ekonomik başarılara kadar yaptıklarından bahsedilen Türkiye'nin hikayesidir 9 Eylül. Elbette 9 Eylül büyük bir olgunlukla seçim sonuçlarına dayanarak iktidarı terk eden demokratik anlayışın temel atma törenidir. Farklılıkları zenginlik olarak gören, herkesi kucaklama, herkese hitap etme ve herkesin temsil edilmesi gerekliliğine olan inancın kalesi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin inşa günüdür bugün. 9 Eylül 1923'te yüreği ülkesi için çarpan, az sayıda kişi tarafından kurulan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş kararının alındığı yerdeki heyecan hala devam etmektedir. O günler gibi ülkemizin bugün de o ruhu taşıyan iktidara ihtiyacı vardır. Adres bellidir. Heyecanın ve inancın odağı Cumhuriyet Halk Partisi, Orta Doğu bataklığında ülkemizin ve bölge halklarının zarar görmeyeceği seçeneği ortaya koyacak tek siyasi yapıdır. Çünkü kuruluş felsefesi barış üstünedir. Cumhuriyet Halk Partisi bölgesinde sağladığı barış iklimini ülkesi içinde de oluşturacak tek kuruluştur. Açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşayan milyonların zengin sayısından kat be kat çok artmasını değil, hakça paylaşımın, adil dağılımın, çocukların yatağa aç girmemesinin teminatıdır Cumhuriyet Halk Partisi. Ne ezen ne ezilen hakça bir düzen şiarının haykıranıdır.
Cumhuriyet Halk Partisi özgürlüklerin güvencesidir. Sadece dini alanda değil, yaşamın her alanında inançlı inançsız herkes için özgürlüğün bekçisidir. Gençlerimizin sınav adıyla hayatının karartılmasına göz yummayacak, evlerinden ve hatta illerinden uzaklara tercih trajikomedisi adıyla gönderilmesine seyirci kalmayacak, gençlerimizin düşledikleri geleceği onlara sunacak siyasal parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin temelinde gençliğin alın teri vardır. Cumhuriyet Halk Partisi yolsuzlukla mücadelenin bir hak olduğuna inancın adıdır. Yolsuzluğu sıfırlamanın, ülkemizin geleceğini zenginleştirme olduğunun bilincidir. Kadının adıdır Cumhuriyet Halk Partisi. Kadının şiddet görmediği, öldürülmediği, sokaklarında özgürce dolaştığı ülkenin garantörüdür. İş kazası adıyla emekçilerin göz göre göre siyasi iradenin gözetiminde katledildiği düzenin karşısındadır Cumhuriyet Halk Partisi. Emeğin yanında saf tutandır. Cumhuriyet Halk Partisi ne olursa olsun rehberimiz ve önceliğimiz insan haklarıdır diyen anlayıştır. Buna istisna ve alternatif olan her şeyin reddedilmesidir. Sokakta, meydanda, salonda, içeride, dışarıda, derste, sırada demokratik hak arama özgürlüğünün teminatı ve destekçisidir. Bunun aykırı anlayışına karşıdır. Kendisiyle aynı düşünmese de ister cezaevinde, ister emniyet koridorlarında, ister üniversitede, ister siyasi arenada haksızlık yaşayanların yanında duruştur Cumhuriyet Halk Partisi. Aklın ve bilimin yol göstericiliği haricinde rehber tanımaz Cumhuriyet Halk Partisi. Parti politikalarına, üniversite reformuna ve ülkenin yönetilmesine aynı rehberle bakar. Bundan tam 91 yıl önce kurulan ve hala o günkü heyecanı, inancı taşıyan Cumhuriyet Halk Partisi dün olduğu gibi bugün de ülkemizde yaşanan sorunların çözüm merkezidir. İşte bu kararlılıkla 9 Eylül kutlu olsun.